Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, bu dünyanın gürültüsünden, koşturmacasından, kaygılarından yorulmuş, kalbine bir anlık bir sükûnet, ruhuna bir nefeslik bir ferahlık arayan, o ebedi huzur pınarına susamış aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Geçen sohbetimizde stresin fırtınalarına karşı en sağlam kalkanın iman ve tevekkül olduğunu konuşmuştuk. Bugün ise o kalkanı nasıl parlatacağımızı, o zırhı nasıl kuşanacağımızı, yani maneviyatla o huzura fiilen bizzat nasıl erişeceğimizi konuşacağız. Bu bir teori değil, bir pratik, bir eylem planıdır. Bu, Rabbimizin ve Peygamberimizin o yorgun kalplerimize sunduğu en şifalı, en etkili panzehirdir. Gelin, bu ilahi panzehiri, bu huzur reçetesini daha çok yaralı kalbe, daha çok kaygılı ruha ulaştıralım. Bu sohbeti paylaşarak o antidepresan kutularında, o boş eğlencelerde aranan sahte tesellilerin yerine Kur'an'ın ve zikrin o gerçek, o ebedi şifasını koyalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ayeti, o bütün kalplerin şifası olan o ilahi müjdeyi yeniden yazalım. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu, bizim bu gürültülü dünyaya karşı en büyük sükûnet ve şifa duamız olsun. Rabbimiz, o bütün psikologların, bütün filozofların sözünün üstündeki o en büyük hakikati Rahat suresinde bize nasıl apaçık bir şekilde ilan ediyor. Bilesiniz ki kalpler ancak ve ancak Allah'ı anmakla, zikirle mutmain olur, huzur bulur. Allahu Ekber. Bu ne şaşmaz bir teşhis, ne kesin bir reçetedir. Demek ki kalbimizdeki bu çırpıntı, bu stres, bu anksiyete aslında bir gıdasızlıktan kaynaklanıyor. Ruhumuz asıl gıdası olan Allah'ın zikrinden, onu anmaktan mahrum kaldığı için açlık çekiyor. Ve biz o ruhun açlığını dünyanın bütün fani nimetleriyle doyurmaya çalışsak da nafile.
O kalp ancak sahibini andığında, onun isimleriyle dolduğunda gerçek doyuma, gerçek huzura kavuşur. Peki bu anma, bu zikir nasıl yapılır? O en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize en kolay, en bereketli, en şifalı reçetelerden birini o kutlu hadisiyle nasıl öğretiyor? Buyuruyor ki, namazlardan sonra veya sabah akşam 33 defa Sübhanallah de. Yani Ya Rabbi, sen bütün noksanlıklardan uzaksın, ne kadar mükemmelsin de. 33 defa Elhamdülillah de. Yani bana verdiğin ve vermediğin bütün nimetler için sana sonsuz şükürler olsun de. 33 defa Allahu Ekber de. Yani Ya Rabbi, benim derdimden de, kaygılarımdan da, bütün dünyadan da büyük olan sensin de. Sonra da yüzüncüyü o en büyük tevhid kelimesiyle tamamla. Peygamberimiz bu basit ama derin zikri yapanın günahları deniz köpüğü kadar bile olsa affedilir buyuruyor. Günahları affedilen bir kalpten daha huzurlu, daha hafif bir kalp olabilir mi? Peki bütün dünyadan, bütün fitnelerden, bütün zalimlerden kaçıp sadece ve sadece Allah'a sığındığında o huzurun nasıl bir mucizeye dönüştüğünün en destansı örneğini nerede görüyoruz? Gözlerimizi Ashab-ı Kehf'e, o imanlı gençlere çevirelim. O gençler, zalim bir kralın zulmünden, putperest bir toplumun fitnesinden kaçıp bir mağaraya sığınmışlardı. Yanlarında ne yiyecekleri vardı ne de bir güçleri. Tek sığınakları, tek kaleleri Rablerine olan imanlarıydı. O mağaranın karanlığında onlar, Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve işimizde bize doğruyu göster diye dua ettiler. Ve Rabbimiz onlara 309 yıl süren tarihin en derin, en huzurlu uykusunu nasip etti. O mağara onlar için bir zindan değil, Rablerinin rahmetine sığındıkları bir huzur yuvası oldu. O mağaranın karanlığında bile Rabbini anarak huzur bulan Ashab-ı Kehf'in o derin imanı nerede? Bugün en lüks evlerde, en konforlu yataklarda yattığı halde uykusuzluktan, kaygıdan, kabuslardan kurtulamayan, ruhu zindanda olan bu modern, bu kayıp insanlık nerede? O, Sübhanallah diyerek kainatın sahibinin büyüklüğünü tefekkür eden o peygamberi ahlak nerede? Bugün elindeki telefonun ekranına bakarak, fani insanların sahte hayatlarını seyrederek o değerli vaktini ve zihnini tüketen bu gaflet nerede?
O ilahi şifa pınarına, o ebedi huzur kaynağına geri dönelim kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki, o stres ve kaygı bataklığında çırpınan kardeşlerimiz, kurtuluşun ve huzurun bir tesbihin tanelerinde, bir Kur'an sayfasının hışırtısında, samimi bir secdenin sükûnetinde saklı olduğunu anlasınlar. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, dilimizi zikrinle, kalbimizi de nurunla doldur. Sonuç olarak aziz dostlarım, maneviyatla huzura erişmek bir masal, bir teselli ikramiyesi değildir. O, Rabbimizin insan fıtratına yerleştirdiği en temel kanundur. Kalp ancak yaratanını andığında gerçek ritmini bulur. Ruh ancak sahibine sığındığında gerçek yuvasına kavuşur. İbadetler, zikirler, Kur'an okumak kalplerimize inen birer sekinedir. Yani ilahi bir huzur ve güvendir. Ve bunlar bu çağın en büyük hastalığı olan stresin en etkili, en kalıcı, en ilahi panzehirdir. Peki bu panzehiri günlük hayatımızda nasıl kullanacağız? 3 adımla. Birincisi, namazlarımızı birer huzura kabul anı olarak göreceğiz. Dünyanın bütün dertlerini, kaygılarını seccadenin dışında bırakıp, o birkaç dakikalığına da olsa sadece Rabbimizle baş başa kalmanın o eşsiz lezzetini tatmaya çalışacağız. İkincisi, o peygamberi tesbihatı hayatımızın bir parçası haline getireceğiz. Arabada giderken, yolda yürürken, evde iş yaparken dilimizi ve kalbimizi o güzel zikirlerle meşgul edeceğiz. Göreceksiniz ki zikir en büyük stresi bile unutturan en tatlı meşgaledir. Üçüncüsü, her gün 5-10 dakika bile olsa Kur'an-ı Kerim'i manasını düşünerek, tefekkür ederek okuyacağız. Onun ayetlerinin yaralı ruhlarımıza nasıl bir merhem, karanlık zihinlerimize nasıl bir ışık olduğunu bizzat yaşayacağız. Gelin, şimdi hep birlikte sadece kendimiz için değil, bu çağın stresi altında ezilen bütün yorgun ruhlar, bütün kaygılı kalpler için o kalplerin tek sahibi, tek şifacısı olan Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bizleri bu dünyanın fani dertleriyle, gelip geçici kaygılarıyla ruhunu tüketenlerden eyleme. Kalplerimize seni anmakla, sana sığınmakla, sana teslim olmakla gelen o en derin huzuru, o sarsılmaz sükûneti ve sekineyi nasip eyle. Zikirlerimizi, dualarımızı, Kur'an tilavetimizi seninle aramızdaki en şifalı merhem eyle. Bu ümmeti ve bütün insanlığı bu çağın stresi, anksiyetesi, umutsuzluğu ve manevi boşluğundan kurtar.
Bize hem bu dünyada kalbi mutmain olmuş, hem de ahirette ey huzura kavuşmuş nefis, dön Rabbine hitabına mazhar olan onurlu ve dingin kullarından olmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.